Her kim perşembe akşamı bu duayı okursa Allah'tan ne isterse istesin kabul olur. Sahih kaynaklarda bu dua perşembeyi cumaya bağlayan gece okursa kalbinden ne geçiyorsa Allah ona verir. Duamıza geçmeden önce Peygamber Efendimiz için bir salavat getirelim ve sayfamızı takip edelim. Duamız şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbena lekel hamdu kullu ve lekel mulk kullu ve bi yedikel hayru kullu ve ileyke yercul emru kullu ve alaniyetuhu ve sirru Sahih kaynaklarda bu dua perşembeyi cumaya bağlayan gece okursa kalbinden ne geçiyorsa Allah ona verir. Peygamber Efendimiz için bir salavat getirelim ve sayfamızı takip edelim okuyan amin yazsın